Merhabalar, bugün Jung'un çok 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 önemli bir tanımından bahsedeceğim. Gölge. Nedir gölge? Esasen bizim karanlık yanımız diye en net halde açıklayabilirim ama ondan çok daha fazlası. Hatta işin enteresan yanı biliyorsunuz böyle hani bazı güneşli havalarda yürürken hani gölgemiz de bizi takip eder ya daha önden ya arkadan gider ya, aynen tamamen içimizdeki hali de o versiyondur. Hiçbir zaman ondan kaçamazsınız, kurtulamazsınız. Aksi halde yani kendinizi yok etmiş olursunuz, öyle söyleyeyim. İnsan siyah ve beyazdan ibaretse gölgeniz siyah, siz de beyazsınız ama o siyah olmadan siz de olmuyorsunuz. Yani ne kadar hani bir şey vardır ya, hani ben bu arada çok taktım ya gelişim <laughs> kitaplarına falan ama ister istemez söylenen yalanları aslında çok yadırgıyorum şundan dolayı. İşte ondan kurtul, şu karanlık tarafından kurtul. Arkadaşlar böyle bir şey asla mümkün değil. Bu arada bu gölgeyi en iyi anlatan romanlardan biri de Dr. Jekyll ve Mr. Hyde romanıdır. Hani gündüz başka adam, gece başka adam. Çok çok iyi anlatır bu romanı. Neyse, egonun karanlık yüzüdür, aşağılık, ilkeldir, öyle diyelim. Fakat kendini masum sayabilir ama vahşi doğa gibidir. Hayvan geçmişimizden gelen parça olarak Jung biraz yorumlar bunu. Fakat çok önemli bir yanı var, potansiyel ve yaratıcılık içerir. En önemli örneğinden mesela Edgar Poe. Dostoyevski, Suç ve Ceza nereden doğdu zannediyorsunuz? Gölgeden doğuyor. Marquis de Sade o romanları nasıl yazdı zannediyorsunuz dünya tarihine geçen? Karanlığı eğer beslenebiliyorsanız çok radikal ama çok enteresan üretimler içeriyor her manada. Cinayet romanlarının çok iyi kurgucuları da oradan beslenir, gölgeden beslenir esasen. Kişiliğimizin itiraf edemediğimiz yanlarını yansıtır gölge. Dürtüsel dedik, hayvani ve bastırılan çok fazla şeyden oluşur. Nevrotik bir alan olabilir. Hani bu bazen çok ay ne kadar nevroz ya da nevrotik geçiriyor. İşte sıkışmalar ve birikmelerden kaynaklanıyor. Red edildiğinde insanlara yansır. Şöyle mesela ben diyorum ki işte gölge bir yanıma mümkün değil, ben hiç öyle değilim dediğimde reddetmiş olduğum için bu bana insanlardan geliyor. Mesela ne kadar aslında barışçıl bir insan olduğumu savunuyorum. Uyduruyorum örnek olarak. Aslında çok kavgacıyım diyelim. Ama kesinlikle öyle değilim. Yani kendim dahi reddediyorum, buna inanmıyorum. Sürekli bana hep kavgacı insanlar denk geliyorsa, sürekli bana kızan, bağıran, sürekli uğraşan insanlar geliyorsa zaten gölge sürekli kapıya çalıyordur. Yani kapıyı çalıyordur. Nak nak buradayım diye. Ta ki siz onu görene kadar. Ne zaman görürsünüz, olay ne kadar büyür size gösterene kadar bilmiyorum. Ama bilinç dışı şöyle çalışıyor. Ya göreceksin <laughs> ya göreceksin yani. O yüzden olayları büyütme ihtimali çok yüksek. Yani hepimiz görene kadar.
Hem cinslere olan ilişkileri de belirliyor bu gölge aynı zamanda. Yani siz kadınsanız ve kadınlarla iyi anlaşamıyorsanız diyelim ki burada gölgede bazı sıkıntılar var. Kadınlara dair ya inançlarınız, ya kalıplarınız, travmalarınız, bastırdığınız şeyler. Veya işte erkeksiniz, erkeklerle bazı problemler var. İşte gölgede bazı tuhaflıklar, problemler olabilir. Kapsanması, görülmesi halinde ruhsal bütünlük getirdiğini Jung her daim anlatıyor. Dengeyi sağladığında, çünkü bütünlük yoksa denge de yok. Ve hastalıklar, psikolojik sorunlar başlıyor. Yani bu kadar basit bir şey olarak görmeyin bunu. Ya ama ne olacak canım, benim de o şeyimde görmeyi vereyim dediğiniz yerde bir şey size kendini gösterene kadar çok garip bir bilinç dışımız var. Gerçekten ben bunu deli gibi okudum. Deli gibi bu Jung'un eğitimlerine katıldım. Bilinç dışı öyle bir bilgisayar sistemi gibi ki hani bu sizin kaderle açıklayabileceğinizi sandığınız şeyleri, Allah'ım bu nasıl kader, bu nasıl bir tesadüf, bu nasıl bir karşılaşma dediğiniz şeyleri sizin gölgeniz öyle bir veri ağı gibi topluyor ki, aa diyor bir dakika, bunu bastırmıştı, bunu kabul etmemişti, bunu zaten zinhar inkar ediyordu. Dolayısıyla dur bir bakalım buna bunu nasıl göstereceğiz, işte hangi tesadüfle gösterebiliriz, işte hangi şeyle karşısına çıkarabiliriz. Ya sürekli bir böyle veriler ağı gibi sürekli bilinç dışınızda ya o şeye uygun insanları devamlı çekip duruyor ya işte sizin size göstermek için ya hasta da ediyor, her hale sokuyor yani, öyle söyleyebilirim. Bazı durumlarda çok spesifik travmatik durumlarda cinayete kadar, işte ne bileyim tehlikeli durumlara götürecek kadar enteresan güçlere sahip, hiç yadırgamak veya yok saymak veya yok canım o kadar da küçümsemek <laughs> tavsiye edilmiyor Jung tarafından özellikle. O yüzden gölgeyi tanımak, Jung zaten şöyle der: eğer gölgeni tanımıyorsan, eğer kişiliğinin karanlık yanlarını bilmiyorsan kendine saygı duyman mümkün değil. Çünkü kendi bütünlüğünü daha kabul etmiyorsun. Kendi karanlık yanına daha bakamamışsın. Yani sen bana ne anlatıyorsun? Yok kendime saygı duyuyorum falan. Sen kendini sandığın kişi olmayı sürdürdükçe gölge büyümeye devam ediyor ve en tehlikelisi seni yutmaya kalkarsa işte orada travmatik şeyler başlıyor. İşte buna travmatik olaylar mı dersiniz artık, adını her neyse bilmiyorum. Kaderinizde ne varsa <laughs> oradaki artık çekilişte ne geliyorsa yani hepimize. Gölge orada sizi yutuyorsa işte orada felaketler başlıyor. Korkular, krizler, ataklar, ne bileyim işte aklınıza gelebilecek bir sürü şeyler. O yüzden gölgeye bakabilmek evet doğru cesaret istiyor ama aynı zamanda da bu cesaret, ya bir yolculuk aslında, kahramanın yolculuğu gerçekten bütün filmler, bütün <laughs> Hollywood sektörü sadece gölgeyle yüzleşebilmek ve ona bakabilmek üzerine dönüyor. Yani Jung'un hikayesine tekrar gelirsek ve mesela gölge sembolleri değil mi? Neler?
Yılanlar, işte ejderhalar, canavarlar, şeytanlar derler ya, işte şeytan seni kandırırsa, işte o şeytan dedikleri her şey esasen gölgenin ta kendisi, bizatihi farklı <laughs> isimleri diyebiliriz. İşte rüyanızda mücadele ettiğimiz ne bileyim hayvan da olabilir. Hani der ya kişi, ya işte rüyamda oraya gittim, oradan oraya gittim, oradan oraya onu yaptım, bununla mücadele ettim falan. Onlar da işte genelde gölgenin bir parçası ve size anlatmaya çalıştığı şeylerdir. Rüyanda, mesela rüyamızda insanlarla yaşadığımız korkunç, trajik ve benzeri durumları ortaya çıkarır gölge. Bilinçli zihninize ulaşamıyorsa bir şekilde uykuya daldığınız haliyle, o bilinçle işte ulaşmaya çalışır ama mutlaka size ulaşmaya çalışır. Yani o psikolojinin dinamosu böyle çalışıyor. Ben dediğim <laughs> için değil, ben kimim ki diye burada. Peki sadece kişilerin gölgesi olduğunu düşünmeyin. Şirketlerin de gölgeleri vardır, ülkelerin de gölgeleri vardır daha ötesinde. Mesela ülkelerin gölgeleri nelerdir? Savaşlar, saklanan gerçekler ki bizde sanırım bolca var, bastırılan her şey, adaletsizlik, yolsuzluk, gizli operasyonlar, ülke sırları, diktatöryen yönetimler ve faili meçhul olaylarda ülke gölgelerini oluşturur. Bunlar ne kadar görülmedikçe, bakılmadıkça büyüyüp bambaşka şeylere dönüşmeye başlarlar. O yüzden sadece kişilerin değil, ülkelerin, dünyanın, iklimlerin bile gölgesi vardır. Ta ki siz görene kadar da orada durur. Ha, gördük ne olacak? Gördüğünüzde de yok olmuyor elbette ama kabul geldiğinde bütün olarak hayatınıza, yolunuza devam ediyorsunuz. Kutuplaşma, kendi içinizde bir kutuplaşma olmuyor. Ne zaman ki gölgeye bakmayı reddettiğiniz her an sizin kendi benlik kutuplaşmanız bile mevcuttur zaten. O zaman da ne yaparsanız işte kavramların kampını kurarsınız, belli tanımların kampını kurarsınız. Bir şekilde onun peşinden sürüklenmeye çalışırsınız ama arkanızda size eşlik etmesini istemediğiniz, bakmadığınız parçanız da böyle sakat gibi sürüklenmeye devam eder. Yani kurtulmanız, ayırmanız mümkün değil. Gölge bu kadar bu kadar önemli bir tanımdır. Bilinmesinden öte bakılması gereken bir tanımdır. Çok zordur. Bunu kendimden bir örnek vermek istiyorum. Bize bir eğitimle, ben Jung eğitimi aldığımı daha önce söylemiştim. İsrailli bir psikologdan. Bize bir derste bunu bir şekilde çamurla, o gölgeyle nasıl haşır neşir olabileceğimizi, nasıl o katmana daha doğrusu inebileceğimiz gösterildiğinde bunun bir yöntemi var. Ben şok olmuştum kendi açımdan. 2 gün kendime gelemedim ben. Yani kendi gördüğüm, kendimde gördüğüm halle öyle diyeyim. Ben 2 gün kendime gelememiştim. Bu bende olan ekstrem sizde yok anlamında değil ama insan yine de kendine atfettiği şeylerle kendi içindeki şeyler arasında zaten bu zıtlaşma sizdeki krizleri doğuruyor. Yani sandığınla olan, O olanla olanı gördüğünde sandığına da gidiyorsun. Hiç problem olmuyor. Ama olan buradan el sallayıp ben <laughs> eli görmüyorsam sıkıntı orada başlıyor. O yüzden gölge çok çok mühim bir tanımdır. Umarım anlatabilmişimdir. Buna ilişkin sorularınız varsa lütfen yazın. Daha da açıklayıcı başka video gerekiyorsa onu da çekerim. Çünkü çok önemli bir konu. Görüşürüz.